Aa, merhaba arkadaşlar. Kendime çay yaptım. Hmm, çok güzel olmuş. Kızlara da meyve tabağı hazırlayayım. Ay Loli ya, benim sanki karnım acıktı. Şöyle güzel bir meyve olsa da yesek keşke. Merhaba kızlar. Lilicim meyveni getirdim. Ayşe, tam zamanında yetiştin. Canım meyve çekmişti. Afiyet olsun kızlar. Raf raf. Çok lezzetli. Oh, çok güzel. Ay, üstümü batırdım. Ay Lilicim, üzüm lekesi zor çıkan bir lekedir. Üstünü hemen yıkamamız lazım. Makineye atmadan önce bu lekeleri elimle çitilemem lazım. Lilicim, sen dolaptan üzerine bir şeyler giy, ben su getireceğim. Ay, ne giysem acaba? Bu kadar su yeter. Evet, işte suyu getirdim. Leğene biraz deterjan dökelim.
Ayşe, ben de yardım edeceğim, ben de yardım edeceğim. Aa, gözüm, gözüme geldi. Aha. Lili dur. Senin dokunmaman lazım, bu deterjan. Ayşe, gözüm çok yanıyor. <laughs> Çok acıyor. Neyse ki gözünün içine kaçmamış. Hemen bol suyla yıkamamız lazım. Gel. Ah Lili, ah, dokunma dedim sana o kadar. Yıkayalım şöyle güzelce. Nasıl oldu? Yanıyor mu hala? Ayşe biraz kaşınıyor sanki. Dur, kaşıma. Doktora gitmemiz lazım. Hmm, ama kaşıntını alabilecek ne yapabiliriz? Buldum. Eski bir yöntem ama işe yarıyor. Lilicim, al bakalım. Bunu gözüne koy. Bu ne Ayşe? Bu soğumuş çay posası. Eskiden tıp bu kadar ilerlememişken böyle yöntemler kullanılırmış. İçindeki maddeler gözüne iyi gelecek. Kaşıntını alacak. Ay, buz gibi iyi geldi Ayşe. Ama bu geçici bir yöntem. Bizim derhal doktora gitmemiz lazım. Arkadaşlar, siz de lütfen dikkatli olun ve kimyasal maddelerden uzak durun. Görüşürüz.